Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Parex Windy Spray Mop'un hızlı bir incelemesini yapacağız. Paslanmaz çelik sap, üç yüz altmış derece dönebilen başlık ve benzeri gibi birçok özelliğe sahip. En önemlisi de burada yedi yüz elli milimlik bir su tankının olması ve buradan püskürtebiliyorsunuz. Hemen arkasında bazı bilgiler var. Mop bezinin yedeği satılmaktadır. Yüzden fazla yıkanabilir. Elde veya çamaşır makinesinde yıkayabilirsiniz. Ayrıca plastik su haznesine de sıcak su koymayın uyarısı gibi bazı uyarılar var. Bunları da okumanızı tavsiye ederim. Hemen mikrofiber bezimize bakalım. Bu ürünü iki yüz elli liraya indirimli bir şekilde aldık ama bazı yerlerde yedi yüz lira, beş yüz lira civarında da satılmakta. Mop bezi gayet kaliteli. Şimdi su tankını nasıl çıkartabiliriz? Hemen onu geçelim. Bu şekilde çıkardık. Kapağını açıyoruz. Şimdi suyumuzu doldurduk. Bakalım püskürtmesi nasıl? Herhangi bir yerinden su kaçağı var mı? Su püskürtürken aşağıda su damlalarını görüyorsunuz arkadaşlar. Püskürtme haricinde aşağıya su damlamaya devam ediyor. Böyle salladığımız zaman biraz daha damlalar artıyor.
Su damlatması haricinde her şeyi mükemmel. Ben su tankı olmadan da kullanırım, su damlatması benim için problem değil diyorsanız sizler de bu ürünü alabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.